Dünyanın düz, gecenin gündüz, gündüzün gece olduğu, iyilik edenin iyilik, kötülük edenin kötülük bulduğu eski devirlerde aklı sivri, kafası kel, sohbeti hoş, sesi güzel bir oğlancık yaşarmış. Kah Hızır'a eş olup işi rast gider, güler oynarmış. Kah şeytana yoldaş olup başı derde girer, yanar ağlarmış. O gün bugündür adına Keloğlan derlermiş. Keloğlan iyiymiş, hoşmuş ama biraz fazla hareketliymiş. Günlerden bir gün ilim öğrenmeye karar vermiş, düşmüş yola. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz giderken yolda bir adama rastlamış. Bu yaşlı adamın heybetli, asaletli bir görünüşü varmış. Keloğlan meraklanmış. Küçük olduğu için önce selamı Keloğlan vermiş. Selamun aleyküm bey amca. Aleyküm selam oğul, adın ne senin? Keloğlan efendim. Nereye böyle Keloğlan? İlim öğrenmeye gidiyorum. Nereden öğreneceksin? Allah nerede nasip ederse, demiş Keloğlan. Keloğlan'ın ilme olan merakı yaşlı bilgenin hoşuna gitmiş, başlamış gülmeye. Ha ha ha, ilahi Keloğlan, sen ne hoş çocuksun böyle, demiş. Keloğlan merakla, niye bey amca, diye sormuş. Hem meraklı, hem girgin, hem de saygılı bir çocuksun. Maşallah doğrusu, demiş yaşlı adam. Bu iki yolcu sohbet ederlerken yanlarından biri geçmiş. Köylü yaşlı adamı görünce durmuş. Nasılsınız hocam, diye sormuş. Yaşlı bilge, çok şükür iyiyim, diye cevap vermiş. Keloğlan bu konuşmayı duyunca heyecanlanmış. Yoksa siz hoca mısınız, diye sormuş. Yaşlı bilge, eh Allah'ın nasip ettiği kadar işte, diye cevap vermiş. Keloğlan, ilminizden bana da öğretir misiniz, diye sormuş. Yaşlı bilge, sen bana sabredemezsin evlat. Aman hocam, görün bakın nasıl sabredeceğim. Eğer sabredemezsen yollarımız ayrılır. Tamam, kabul ediyorum, diye söz vermiş Keloğlan. Yaşlı bilge ile Keloğlan anlaştıktan sonra yola çıkmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dağlar aşarak bir çayırlığa gelmişler. Yaşlı bilge birden durmuş. Heybesinde balta çıkarıp bir ağacı kesmeye başlamış. Keloğlan şaşırmış. Hocam, bu ağacı neden kesiyorsunuz? Hem çok yaşlısınız hem de yoruluyorsunuz. Yaşlı bilge ağacı kesmiş. Keloğlan'ın yardımıyla ağacı kenara çekmişler. Fakat Keloğlan hala şaşkınmış. Bu ağacı niye kestiniz hocam, diye sormuş. Yaşlı bilge oturmuş, terini silmiş. Biraz dinlendikten sonra Keloğlan'a dönmüş. Ben sana demedim mi Keloğlan, bana sabredemezsin diye. Keloğlan'ın aklına birden yaptıkları anlaşma gelmiş. Özür dilerim hocam, affedin. Seninle bir anlaşma yaptık, anlaşmaya sadık kalmamız gerek. Yollarımız burada ayrılıyor. Keloğlan üzülmüş, merakla sormuş. Peki hocam, ağacı durup dururken kesmenizin sebebi nedir? Bunu gerçekten bilmek istiyor musun? İstiyorum. Mümkünse anlatın hocam.
Ülkemizin padişahı yaşlı ve hasta. Artık ülkeyi yönetemeyecek hale geldi. Bu ağaçla anlattıklarımızın ne ilgisi var hocam? Yaşlı bilge gülerek he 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 he. Dur Keloğlan, acele etme, anlatacağım demiş. Padişahın çok adaletli ve merhametli bir oğlu var. Ee, bu şehzade saraya doğru arabayla yola çıktı. Birazdan buradan geçecek. Şu gördüğün ağacı kurtlar yiyerek çürütmüş. Kesmeseydim birazdan düşecekti. Şehzadenin başına düşmesin diye kesmek zorunda kaldım. Keloğlan, ha şimdi anladım. Siz şehzadeyi kurtarmak için o ağacı kestiniz değil mi? Yalnız o değil Keloğlan. Padişahın bir veziri var. Çok kötü kalpli. Zalimin teki. Ya! Şehzadenin başına bir şey gelirse ülkeyi o yönetecek. Keloğlan saygıyla yaşlı bilgenin elini tutmuş. Verin hocam, elinizi öpeyim. Siz insanlık için çalışan gerçek bir alimsiniz, demiş. Sen de çok iyisin Keloğlan. Yalnız unutma ki ilim ancak sabırla elde edilir. Evet, bunu asla unutmayacağım hocam. Yaşlı bilge, aferin Keloğlan diyerek vedalaşmış. Keloğlan üzülmüş, bilgenin arkasından uzun uzun bakmış. Kendi kendine, ben de hocam gibi bilgili bir alim olmak istiyorum. Bunun için de sabırlı ve çalışkan olmam gerek diye düşünmüş.